E, son haftalarda veya bu senenin içinde genel olarak baktığında iki tane büyük camianın e, istediği sonuçları alamadığı bir süreci hep beraber yaşıyoruz. Aslında geldikten sonraki bizim puan ortalamamız son derece son bir haftada üç maç ve bugün de dördüncü maçı kaybettik üst üste. Puan ortalamamız iyi giderken, koyduğumuz hedefte bir şaşma olmazken belki arayı açacakken biraz uzak kaldık bugün baktığında. on birden on yedi sekiz oyuncunun yani içinde bulunmadığı, ayrılanların Afrika Kupası ve sakatlıklarla beraber bir süreci e, zorlanarak son haftaya gelene kadar, yani son bir haftaya, dört maça gelene kadar yaşadık. Kırılmalar olacaktı ama belki de son iki maçı, bugün de, bugün de dahil üç maçı da kaybetmeyebilirdik. E, bu kayıpları e, yaşadık. Trabzonspor büyük bir camiadır. Bu süreçlerin hepsinden nasıl Beşiktaş'ta aynısı da her zaman çıkışları vardır. Taraftarın bu anlamdaki desteği sonuna kadar da bir kazanma e, serisine e, tekrar başlayacağız. Oyun olarak kazandık ama skor olarak kazanamadık. Rakibi bu anlamda <coughs> tebrik ediyorum. E, Trabzonspor süreç, bundan sonraki süreç yeni belki transfer. Afrika Kupası'nda iki oyuncumuz final oynuyor. E, onlar final oynuyor. Sakatların dönmesiyle beraber eğer transferde olsa olmasa da en azından bundan sonraki süreçte Trabzonspor taraftarının desteğiyle e, biz tekrar koyduğumuz ulaşılabilir hedefimize, üçüncülük ve Avrupa Kupalarının hedefine e, devam edeceğiz diye düşünüyorum. İlk şut galiba e, gol yedi kırk dördüncü dakikada. Onun evvel vurdu. Semih'in vurduğu vardı. Denswil'den dönmüştü. E, biliyorsunuz hakem hakkında benim yirmi senede beş kere falan yoktur. Gene merak ediyorum, bir bilgilendirme istiyorum. E, geçen hafta maç bir sıfır devre galibim iki sıfır üç sıfır içeri girebilirim. Çünkü kırılmalar yaşanabiliyor böyle durumlarda. Taç kırk altıncı dakikada gol oluyor. Dönmüyor vardan. Golü yiyorum ve bir kırılma yaşıyorum. Yaşamamam lazım, yaşıyorum. Bugün de kırk dördüncü dakikadaki pozisyonun ne olduğunu e, merak ediyorum ve bilgilendirme istiyorum. Dönüşünde gol yedik. <clears throat> Ben ve ekibim işimizi çok iyi yapıyoruz. Bir, Trabzon şehrinin dinamikleri zaten seni motive eder. Şimdi bugün Trabzonspor'da bize eksi yazacak hiçbir şey yok. üç maç mı? Bir haftadaki üç maç mı Abdullah Avcı ve ekibine eksik yazacak? Bugün Trabzonspor bazen şampiyonluğa oynayacak. Bu sene olduğu gibi bazen üçüncülüğe oynayacak. Biz tekrar kafamızı kaldırarak devam edeceğiz. Vazgeçmez çünkü Trabzonspor. İnadıyla. Öncelikle bir Trabzonspor menfaatleri çok önemli. Yani <clears throat> e, biz mevcuttaki tabii ki böyle bir kadromuz var. Çok e, bir futbol takımının başına gelmeyecek e, süreçleri ve dalgalanmaları yaşadık. Bugün geldiğimiz nokta bu. Trabzonspor'un menfaatlerine transfer uygunsa yapılacak. Biz de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Beş gün var. Görüştüklerimiz var. Bakalım hayırlısı.
Teşekkür.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.